Şimdi Yeşil Sol Parti genel aday tanıtım toplantısını geçtiğimiz günlerde yapmıştı. on dört Mayıs seçimleriyle ilişkin Yeşil Sol Parti milletvekili adayları Artı T V'ye konuştu. Şimdi ilgili haberimizi izleyelim.
Buradayız çünkü hep birlikte değiştireceğiz.
Seçimlere kısa bir zaman kaldı. Yeşil ve Sol Parti milletvekili adaylarını tanıttı. Adaylar Artı T V'ye konuştu. Ağrı birinci sıra milletvekili adayı Sırrı Sakık, yirmi sekizinci dönemde parlamentoda demokratik bir Türkiye için mücadele edeceklerini belirtti.
Valla demokratik bir Türkiye için bütün çabamız, bütün emeğimiz, bütün bu ağır bedeller hukukun ve huzurun ülkesini nasıl oluşturabiliriz? İşte Türkiye'nin bütün renkleri, bütün kimlikleri burada. Türkiye'nin e, böylesi bir e, ruha ihtiyacı var. Yani yeni bir anayasa, bu yeni anayasada bütün kimliklerin, bütün inançların olacağı bir anayasayı düşünüyoruz. İşte halklar burada, emek, özgürlük bloku burada buluşarak önümüzdeki dönem e, parlamentoda bunun mücadelesini sürdüreceğiz.
Meral Danış Beştaş, Erzurum birinci sıra adayı olarak Yeşil Sol Parti listelerinde yer aldı. Beştaş en az yüz vekille parlamentoda yerlerini alacaklarını belirtti.
Her bir seçim bürosu açılışımız büyük mitinge dönüşüyor adeta. İnanılmaz bir coşku var, kararlılık var ve en önemlisi de e, sonuç alma iradesi var. Yani bunlarla birlikte ben e, Türkiye'de gelecek dönem parlamentosunda çok güçlü bir sayıyla, yani yüz olarak belirledik, üstüne de çıkarız diye düşünüyorum. E, Yeşil Sol'u temsil edeceğiz. Buna inanıyorum. Ben de Erzurum'dan e, adayım. E, Erzurum'dan e, geleceğiz.
Ankara birinci Bölge birinci sıra adayı Emir Ali Türkmen, on dört Mayıs'ta tek adam rejiminin sona ereceğini ifade etti.
Salon bize diyor ki biz buradayız ve değiştireceğiz. Biz de onun sorumluluğuyla davranacağız. Halkımız bize bir irade gösterdi. Şimdi tarihsel olarak yirmi iki yıl sonra tek adam rejimini yıkacağız ve demokratik cumhuriyeti kurmak için mücadelenin ilk başlangıcını yaptık.
Diyarbakır'dan sekizinci sırada milletvekili adayı olan Ceylan Akça, yirmi sekizinci dönemde kaybedilen bütün hakların yeniden kazanılacağını söyledi.
E, bu karanlık bloğu muhalefete düşüreceğimiz, onların yapmış oldukları son yirmi yıl içinde yapmış oldukları haklar konusuna yaptıkları gerilemeleri, yapmış oldukları bütün bu e, gerici uygulamaları geriye çevireceğimiz, onlardan kurtulacağımız bir dönem olacağını düşünüyorum.